Bu da olmadan ben geleyim.
Geçmiş olsun Ezom. Büyük geçmiş olsun.
Sağ ol. Meryem seni gördüm deyince...
Kötülüğe geldim sandın he mi? Bir ışım girdin içeri. Ben gazetede görünce sabah şurama bir şey sıkıştı. Nasıl için yanıydır diye düşündüm. Ya keşke geceden haberim olaydı. Bilin kan grubumuz aynı.
E, ihtiyaç var demediler.
Şimdi doktorla konuştum. Lazım olur belki de kan ver dedi. Ezom, bileyim şaşırayım. Ben aynalıyı can düşmanım belledim. Ama senin sevdiğin, evlat beklediğin birinin ölüp senin kavrulmanı istemeyeyim. Buna gönlüm el vermez.